Arkadaşlar ee, biliyorsunuz normalde yedi kapanışıyla beraber video çekiyordum ve size bir altcoin sepeti dedim. Ee, bunu da ne zaman dedim? İşte altmış abone falandık, yüz abone olursa dedim. Ama aranızda e, bakıyorum ki böyle sürekli her videoya gelen, her videoyu izleyen, altına yorum atan, beğenen arkadaşlarımız var. Açıkçası biraz vicdan yaptım. Dedim yemişim abonesini. Ee, bu kadar insan toplayamamış olabiliriz. Ama nedir? Sürekli gelen bir kitlemiz var. Bu insanlar bu durumdan mahrum kalmasın diye hiçbir yatırım tavsiyesi vermeden kendim açtığım işlemleri göstereceğim. Ee, kendim işlem açtım. Ne kadarlık açtığımı tabii ki göstermeyeceğim size. Ama kaç adet aldığımı, e, kaç adet aldığım diyorum. Ka- fiyatı kaçtan aldığımı ve size mesela iki gün önce söylemiştim altcoin sepeti hazır diye. iki gün önce de alımı gerçekleştirdiğimi göreceksiniz. Ee, öncelikle Bitcoin'de şöyle baktığımızda senaryoda hiçbir değişiklik yok. Gayet iyi gidiyor şu an için. Bitcoin'i yorumlamıyorum. Bu videoda altcoin'e dair size söylediğim sepetten üç adet coin ismi vereceğim. Kendim alım yaptığım coinleri. Sonra da bunları kendim aldığıma dair aldığım ekran görüntüsüyle kanıtlayacağım size. Bunlar tamamıyla kendi fikirlerim, kendi analizlerim doğrultusunda hareket ettiğim, projelerini araştırdığım, dediğim gibi ben size ne diyordum hep CoinMarketCap vesaire girin bakın araştırın projelerini diye. Hepsinin iyi projeler olduğunu düşünüyorum. Kendim bir miktar alım gerçekleştirdim. Dediğim gibi miktar belirtmiyorum. Ee, herkesin bütçesi kendine göre. İsteyen arkadaşlar bir baksınlar ne düşünüyorlar. Ben de ee, bir göreyim. Videonun altında yorum kısmında bana belirtin. Bakalım verdiğimiz coinler, söylediğim coinler analizlerim doğrultusunda ne kadar kar bırakacaklar göreceğiz. Ee, öncelikle şöyle buradan artık buraya ekledim. Sürekli bakıyorsunuz. <laughs> Bu sefer ekledim. Bakan arkadaşlar var. Şöyle C V C'den bahsedeyim. C V C coin ben kendim dediğim gibi kendiniz de araştırın. Projesine inandığım güzel coinlerden bir tanesi. Golden Cross henüz gelmemesine rağmen bakın geliyor diye zaten bir alım geldi. Ee, bunlardan bir tanesi C V C. Henüz daha Golden Cross gelmedi. Bunu da neden şimdiden paylaşmak istedim? R S I şiştiğinde muhtemelen küçük bir satış yiyecek. Golden Cross da ondan sonra gelecek. Bir alım fırsatı yaratabilir diye düşünüyorum insanlara. Yaratmazsa da giden trene binilebilir. Dediğim gibi bu tamamıyla herkesin kendi tercihi, kendi düşüncesi, yatırım tavsiyesi içermez söylediklerim. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, bunun haricinde bir tanesi bu. Bunun haricinde Z R X, bakın aynı şekilde Golden Cross geldi. Bunu da ben alt bölgeden aldım. Ee, şu anda iki on sekizde Golden Cross geldi. Bakın aynı muhabbet bunda da var. Gördüğünüz gibi R S I şiştiği için küçük bir satış yiyor. Bitcoin çıkmasına rağmen bir satış yiyor. Ee, bunlardan bir tanesi dediğim gibi Z R X. Z R X'in de ee, ben inandığım coinlerden bir tanesi Z R X'te.
Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, isteyen arkadaşlar araştırsınlar. Ben bunu neye göre söyledim? Bakın hepsinde Golden Cross. Golden Cross sonrasında neler olduğunu hepimiz gördük. Bunu adada da, Ont'ta da tek tek size daha olmadan önce söylemiştim. Bakın beyler, hanımlar geliyor Golden Cross. Bağıra bağıra hep duyurmuştum. Bu sefer de yaptığım analizi yine bağıra bağıra söyleyeyim istedim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirsinler diye. Bunlardan bir tanesi Ren. Ren'de Golden Cross henüz gelmedi. Gelmemesine rağmen yaptığı hareketi görüyorsunuz. Şimdi ben bunları kaçtan aldığımı hepinize göstereceğim birazdan. Bunlardan bir tanesi Ren. Ve bakın Ren nerelerden gelmiş. Kaç gündür insanları burada bekletiyor. Şöyle bakın. Ortalama yetmiş altı gündür paralelde ilerleyen bir coin. Bunların hepsini araştırarak yaptım. Bütün hareketleri. Umuyorum başarılı oluruz. Dediklerimiz gelir. Hala daha da gitmeye <laughs> devam ediyor maşallah. Şöyle göstereyim. Hangi fiyatlardan aldığımı siz de böyle görebilirsiniz. Ben Ren'i bir sıfır sıfır dört yani ortalama bir dolardan almışım. Şu anda bir sıfır sekiz ve gitmeye devam ediyor. C V C'yi sıfır elli dokuzdan almışım. C V C şu an sıfır altmış üç. Z R X iki sıfır üçten almışım. Z R X şu anda iki on yedi arkadaşlar. Size bunu, e, Binance'dan yaptığım alımı tarihleri de yanında yazıyor bakın. Ayın, e, beşinde almışım. sekiz size video attıktan hemen sonra saat sekiz, sekiz çeyrek işte sekiz yirmi geçe sekiz kırk alımı gerçekleştirdiğim zaman dilimleri. Ee, onun haricinde adada ilk hedef iki dolar, iki nokta sekiz, iki nokta yedi dolarlar. Bunu zaten söyledim ve Ethereum'dan çıkan paranın bir kısmının adaya geldiğini söyleyeyim. Adanın projesine ne kadar inandığımı sizlere hep bahsettim. Ee, Ethereum'un en büyük rakibi dedim gelecekte. Akıllı sözleşme üretiyor her iki firmada. Ee, Etiyopya'da güzel bir anlaşma yaptı ada. Ve devamı gelecek. iki dolarlar çok basit hedefler. Ont için ne demiştim? Aynı şeyi ont için bir yetmiş beşte söyledim. sekiz buçuk dolar dedim hedef. Ee, yani elimde tuttuğum, sürekli tuttuğum kısmını hiçbir zaman satmadım. Üstüne bir de dün arttırdım. Alsat yaparak elimdeki adedi de arttırdım. R S I kaynaklı bir düşme yaşıyor. Korkulacak hiçbir şey yok. Tekrar tekrar Ont'un da hedefinin sekiz buçuk dolarlar olduğunu hatırlatayım. Direnç bölgelerini çok kısa bakın nasıl nokta atışı çalıştığını görün bak. Buradan aylık bazda atarsan bak aylık dirençler bu bölgeler nokta çalışır arkadaşlar. Şaşmaz yani. Bak burada da mesela dört saatliğe geldiğinde bak bakalım nasıl çalışmış. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Henüz daha kırılımını gerçekleştiremedi. Üstüne çıktı mı? Tabii ki çıktı ama dört saatlik kapanış bizim için önemli olan diyorum her zaman. Ama çıkacak mıdır? Ben inanıyorum. Kendi fikrim bu yönde. Kendi analizlerim bunu gösteriyor. Ben çıkacağını düşünüyorum.
Ee, onun haricinde şöyle altcoin sepetimde olmayan, açık konuşuyorum. Kendim henüz alım yapmadım ama bu yapmayacağım anlamına gelmiyor. Yaptığımda mutlaka sizlere söylerim. Takip ettiğim, e, Golden Cross yapmasına rağmen herhangi bir patlama gerçekleştirmeyen, Bollinger bandı oldukça daralan, bakın bant ekleyeyim şöyle. E, R S I seviyesi gayet uygun. Bollinger bandı oldukça daralıyor, daralmaya devam ediyor. Golden Cross gelmesine rağmen tekrar tekrar söylüyorum. E, henüz bir hareket yapmadı Chiliz. E, onun haricinde E M A'lar, tüm E M A seviyeleri aynı noktayı gösteriyor. Size bunu daha önce Bitcoin'de ve O N T'tayken söyledim. Ne dedim? Arkadaşlar büyük bir sıkışma var. Gidecek yeri yok. Çıkmak zorunda. Sert bir hareket yapmak zorundaydım. Çıkmak zorunda demeyeyim. Sert bir hareket yapmak zorunda ama ben O N T'ta da Bitcoin'de de yukarı yönlü olacağını düşündüğümü söyledim ve olmuştu. Bunda da bütün bölge gördüğünüz gibi bu bölgeyi gösteriyor. Bütün göstergeler. Dolayısıyla bundan da artık Chiliz'den de güzel haberler bekliyorum. Sert hareketler bekliyorum. Bunu da söyleyeyim. Onun haricinde hemen, ee, şuradan nereye burada ee, Matic'te daralan bir üçgen var ve bu daralan üçgenin kırılımı geldiğinde yukarı yönlü ilerleyeceğini düşünüyorum. Şu anda E M A elli çok güzel bir şekilde destek seviyesi konumunda. E M A ellinin üstüne kırıldığında bile alt banda gitmedi. Şu bölge çalıştı. Bu yeşil olarak dikdörtgenle çizdiğim bölge çalıştı. Şimdi de E M A elli çok rahat bir şekilde tutuyor ve, e, yukarı yönlü zorluyor sürekli. Ben, e, burada da Matic'te, e, Williams R aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam, e, iyi sinyaller vermişti. Şöyle bir bakalım. Williams Percentage R'a bakayım. Evet. Burada bir W yaptı. W'den sonra bir yeşillenme geldi zaten. Bakın tekrar tekrar aldıklarımı söyledim. Bunları ben almadım. Şu an için yaptığım analizleri paylaşıyorum. Altcoin, altcoin, altcoin söyledim. Vicdan yaptım. Normalde ben günün bu saatinde video çekip atmam. yedi kapanışından sonra atarım ama cidden üzüldüm yani bir yandan da dedim ya yirmi otuz abone için sanki şeyim yani insanların istediği olsun, gönlü olsun diye, eee, paylaşmak istedim sizlerle. Aynı zamanda Bollinger orta bandı da burada çok güzel çalışıyor. Şöyle göstereyim size. Orta bandın üstüne tekrar attı kendini. Alt banttan üst banda vurmuştu. Şu orta bantta tekrar tutunmayı başardı. Buradan tekrar üst banda attı kendini, orta banda. Yani ilk hedef orta band çalıştığı sürece şu bölgeler olur. Zaten bu bölgeler olsa kırılım gelir. Kırılım geldiği yerden de destek seviyesi kadar yukarı doğru gideriz arkadaşlar. Nereden kırılırsa kırılımı takip edebilirsiniz. Düşen trendin kırılımını takip edin bakın. Buradan işte band çalışmış hoca dedi. Buradan çıktı gitti yürüdü tam on dolar, böyle bir şey yok. Size söylüyorum ben ne zaman her zaman size e, çok güzel bir cümle kurdum bu arada, süper. <laughs> Ben size her zaman ne diyorum? E, ben kendim kırılan e, trendleri takip ediyorum. Bir düşen trend kırıldı mı? İşlem açarım. Yükselen trend kırıldı mı? İşlem kapatırım. Yani sadece şunları yaparak bile zarar etmeniz imkansız arkadaşlar. Yani çok uğraşıyor olmanız lazım.
E, o yüzden ben size elimden geleni yapıyorum. Siz de e, görün istiyorum. Ne mantıkta hareket edilir. Yani ben istiyorum ki beni takip eden insanlar kaybetmesinler, anladın mı? Ben göstereyim. Kendim yaptığım hareketleri göstereyim. Çok basit stratejilerden bahsediyorum şu anda. Bazı e, iyi bilen arkadaşlar da vardır belki aranızda. Bunlar onlara böyle çocuk oyuncağı gibi gelebilir ama herkes çok iyi seviyede bilmiyor ne yazık ki. Bilmek zorunda da değil ama kendi stratejisini oluşturmak zorunda. Ben en azından basitten başlayarak bunları nasıl oluşturabileceğini insanlara göstereyim ki insanlar para kaybetmesin. Benim tek isteğim bu. Para kaybetmeyin arkadaşlar. Zararına işlem açmayın. Benim dediğim gibi tek istediğim şey bu. Ee, şimdi tekrar tekrar gelelim. Bu coin'i de anlattım. Bunun haricinde ee, bunlar dediğim gibi altcoin sepetimde yok. Sadece son dönem analizi yaptığım coinler. Bunun haricinde Raven. Ee, Raven'de ne geliyor? Golden Cross geliyor. Özellikle Golden Cross'lara oturdum, araştırdım. Bilmiyorum da belki yani üç yüz dört yüz tane coin bakmışımdır. Söylediğim gibi uykusuz kaldım. Yani ee, farkındayım. Bir arkadaş galiba e, bir coin ismini söylemiş. Ben videoda anlatacağım deyip anlatmamışım bile. Büyük ihtimalle. Şimdi yine anlatmayacağım. Kusura bakmasın. Neden anlatmayacağım da bu videoyu yetiştirmek istiyorum. Lafı da uzatmayayım. Burada da Golden Cross geliyor. Düşenin kırılımını bekleyebilirsiniz. Ama Raven için Golden Cross'u görmeden ben kendim işlem açmayacağım. Düşeni falan beklemeyeceğim. Açık konuşayım. Golden Cross görmeden işlem açmıyorum arkadaşlar. Ee, videonun altına yorum yapmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. <laughs> Vicdan yaparak bir video attım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.